Ali dönünce biz dedik bunu başımıza muhtar edelim. Sinekli Dağ korusun kollasın. Akıllı, cesur, gözü kara. Ali bütün düşmanlarına, ona kin güdenlere rağmen başardı efendiler. Ali Sinekli Dağ muhtar oldu. Ne de güzel oldu be. Sinekli memnun, Sinekli'nin bizleri memnun. Sinekli Sinekli olalı olmadı böyle mutlu, böyle huzurlu.
Mor gömlek giyerdi, gümüş köstek takardı, hafif şehla bakardı, yaktı mı kalpten yakardı. Kaşta bıçak yarası, yüzde Halep çıbanı, kurşun yemiş ayağı, belli belirsiz aksardı. Of, o olmasa bizler şimdi neredeydik, neredeydik? Çöplükteydik, evsiz barksız göçebeydik, göçebeydik. Kızlarımız piyasaya düşmüştü. Kimimiz kodeste, kimimiz meyhanedeydik. Küçükleri severdi, büyükleri sayardı. Bir bayramdan bayrama namazda bilen kılardı. Bıçağı hiç hiç dönmezdi, pervanedir bilmezdi. Açık tetik görünce korkmadan üstüne giderdi. Mor gol gömlek giyerdi, gümüş köstek takardı. Hafif şehla bakardı, yaktı mı kalpten yakardı. Mor gol gömlek giyerdi, gümüş köstek takardı. Hafif şehla bakardı, yaktı mı kalpten yakardı. Mor gol gömlek giyerdi, gümüş köstek takardı. Hafif şehla bakardı, yaktı mı kalpten yakardı.
Hadi yerinize.
Hey gidi koca aslan. Er kişi ensesinden belli olur. Şu enseye bak be. Maşallah mapushane yaramış. Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk Filiz bacım.
Duyduk ki mapushane itibarın yerindeymiş Ali abi.
Hürmette kusur etmediler.
Mapushane müdürünü dövdüğünde bir resmin çıkmış gazetede. İftihar ettik milletçe.
Sizler nasılsınız görmeyeli?
Allah razı olsun. Çamur İhsan'dan kurtardın bizi ya. Senden sonra öbek öbek küçük bataklar türedi başımıza.
Durun, bir rahat bırakın çocuğu ya, bir nefes alsın.
Geceyi gündüzü bize haram ediyorlar.
Ödemezler.
İhsan'ın takımı senin için suyu ısındı, ayağını denk alsın demiş. Yakın vakitte vuracaklarmış seni.
Vuramazlar. Buralara kadar zahmet ettiniz. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. He. Bugün işlerini feda edip gelen taksici arkadaşlara da mahsus selam ederim. Dağılın! Üç çay.
Sen öl de ölelim Ali abi.
Açtınız mı muhtarlık meselesini?
Ziyarete geldiğinde çift 60'lı dermiş. Organize yaptınız mı bari?
Sen organizeyi bize bırak Ali abi.
Evelallah o iş bizde.
Durum vaziyeti iskandil ettiniz mi bari?
Ettik tabii, etmez olur muyuz hiç?
Hafize yukarı mahalleyi kolaçan etti.
Özellikle aşağı mahalle abi. Aşağı mahalleden biraz oy kaldırabileceğiz gibi. Bizim pazar meydanından da korkun olmasın ha.
Bizim mahallede bilirsin. Herkes seni tutar.
Hey ya, herkes seni tutar.
Zilha'da mı?
Hey ya, zila hariç herkes seni tutar.
Boş ver abi şimdi Zilha'yı.
Yoksa gitti mi buradan?
Yo.
Biraz rahatsız rahatsız.
Yoksa hala dargınlık mı gidiyor?
Dayısını öldürmüşsün. Bir de boynuna mı sarılacaktı?
Boş ver abi Zila'yı.
Abi geçelim şimdi bunu.
Teke Kazım adaylığını koyuyormuş.
Kürt Sabi'yle Çakal Rüstem de aday.
Daha iyi olur. Oy da alır.
İyi de ve lakin bütün korkumuz yukarı mahalleden.
Bilirsin, bütün Sivaslar Çakal Rüstem'i tutar.
Zilha'da mı?
O da Sivaslı ya abi.
Sadece ondan mı? Demek öyle.
Boş ver şimdi zilhayı. Yukarı mahallenin ırgatları Teke Kazım'a söz vermişler. Artık kafana kuvvet Keşanlı.
Durun bakalım durun. Daha yeni düştük küpçü dükkanına. Bir hal çaresine bakacağız evelallah.
Ali abi seni çok özledim.
Dur kızım, sen kimsin?
Ali abi ya.
Vallahi tanımadım kızım.
Vallahi sen de tanıdın mı?
Ha kız, ben seni bırakıp gittiğimde bir karış bir şeydim, büyümüşsün. İki karış olmuşsun. Hay maşallah şuna bak be.
Ali abi bir sorun var.
Sen büyüdüğünde Ali abine soru mu soracaksın?
Ali abi.
Sor bakayım.
Ali abi kaç kavgada sakatlanmıştı?
Senden daha küçüğüm o zaman. Mahallede tüm it kopukluk bizden soruluyor. Baban da var işin içinde. Yani bütün yaramazlık bizde. Bir gün yine oradan oraya koşturuyoruz. Sizin evin orada ceviz yok mu? Ondan kiraza geçeyim dedim. Kiraz dal sen esne, ben boşluğa. Ayak. Ha sen ayağı mı diyorsun? Çok eski bir hikaye. Kıyasıya bir kavgaydı ha.
Ali abi bir sorun daha var.
Sor bakalım.
Hayat hakkında ne düşünüyorsun?
Hayatta ya sünepe olup okkanın altına gireceksin ya da üste çıkıp ezeceksin. İkisinin ortası yok.
Duyduğuma göre canın adamları sana kan davası ediyormuş. Korkuyor musun?
Allah'ın verdiği canı kula teslim edecek surat var mı lan bende?
Yok. Muhtar seçince ne yapacaksın?
Allah Allah, çattık ya. Kızım sen kafan niye bulanıyor? Sen git oyununu oyna. Bak sen Ali abinden söz, o kişiye çocuk parti yaptıracak Ali abi sana. Hadi götürün bunu.
Abi o küçük daha onun kusuruna bakma iyi mi?
Lan sen!
Ben yetişkinim abi.
E niye atladın o zaman?
Çıkmış bulundum bir kere.
Ulan ben de tutmuş bulundum. Ya tamam da. Şimdi böyle ulu orta anlatalım da herkes öğrensin değil mi? Neyse. Bana bak minik. Ne yapacağım biliyor musun? Planlı kalkınma yapacağım. Sonra sorun olursa sağda solda Ali abim böyle böyle yapacakmış dersin. Bize laf yok. İş var arkadaşım.
Olur, söylerim abi.
Yol beni dinleyin ey cemaat-i Müslümin.
Bugün propaganda yasak.
Susun arkadaşlar. Ezberlediklerimi unutacağım. Efendime söyleyeyim. Bugün muhtar seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz ulan? Sayın arkadaşlar.
Sana ne? Kime istersek veririz.
Arkadaşlar burada hepimiz mahallemiz için çalışıyoruz.
Keyfimizin kahyası mısın?
Üstelik bu çok önemli bir vazife.
Bize baskı yapamazsın arkadaş.
Bir yol beni dinleyin.
Biz kimi dinleyeceğimizi biliyoruz.
Efendim, adaylar kim? Bir posta görelim hele. Teke Kazım. Teke Kazım dedikleri asker kaçağıdır arkadaşlar.
Yuh!
Ha şöyle. Üstelik okuma yazması da yoktur. Karacaali Muhtar. Nerede görülmüş ulan? Çakal Rüstem. Çakal Rüstem Ayya Şerif'in biridir. Üstelik rüşvet de alır. Gözüne dizine dursun. Ha nerede kalmıştık? Çakal Rüstem. Çakal Rüstem Ayya Şerif'in biridir. Teke Kazım. Bir kere Teke Kazım dedikleri asker kaçağıdır arkadaşlar. Üstelik her ikisi de haramzadedir diye konuşmak aklın ucundan geçmez ha. Üstelik bugün propaganda da yasaktır arkadaşlar. Siz istediğinizi seçin. Burada hepimiz kardeşiz yahu. Ya Allah kahretsin, politikacı olmak da ne zormuş be.
Ha şunu bileydin.
Lan onlara sövmekten Ali'yi övme vakit bırakmadın ki avam.
Aldırma! İkisi de aynı kapıya çıkar.
Efendim bu da benim kaşlarıma taktı ya. Aldırmayın efendim, kaşlarımı aldırmayacağım.
Aldırmazsan aldırma.
Aldırmayın efendim, aldırmıyorum da aldırtmıyorum da. Allah beni böyle etmiş. Sen Ali hakkında konuşsana biraz. Ali'yi öv.
Haklısın haklı, açılın bakalım.
Şaşırdı galiba. Ortada zaten kimse yok ki. Öyle tek başına konuşuyor. Aha var işte, ne yapacak?
Ali abi hakkında ne konuşayım? Tarihi yazmış onun hakkında. Destanı var işte ortada. Ezber biliyoruz çok şükür.
Yaşa!
Arkadaşlar adam bize gaz veriyor. Biraz destek olsanıza.
Yaşa! Var ol!
Böyle bir kabadayı kaç asırda bitişir? Söyleyin arkadaşlar.
Yetişmez.
Sinekliği Çamur İhsan mikrobundan teke mi, çakal mı yoksa Keşanlı Ali mi kurtardı?
Ali kurtardı.
Sinekli, sinekli olan da 9 yıl mapusluk hangi fani nasip oldu?
Olmadı.
Bugüne dek kimin karısına, kimin kızına kem gözle baktı?
Kimsenin.
Elleri ne vakitlere mı uzandı?
Hiçbir zaman.
Sahipsiz kaldığı için çamur olanlarına, sinekliğe bir baş lazım değil mi?
Lazım.
Öyleyse gözümüz aydın olsun. O başa kavuştuk gayrı.
Kavuştuk gayrı.
Of! Tüh, mevlidemi unutmuşum. Allah kahretsin.
Kahretsin.
Bu lafı seni kendime söyledim.
Kendime söyledim.
Sun artık konuşma bitti.
Ama biz anlamıyoruz ki sen bize zaman kaldırıyorsun, ne zaman vermiyorsun. Hep aynı konuşuyorsun, biz hiçbir şey anlamıyoruz.
Sen sus Martı.
Efendim şimdi göbeğime taktı ya. Ya ne mantısı, mantı ne alaka?
Martı değil lan. Ya seninle uğraşacağım ya. Ali abi geldi, Ali'ye uğraşacağım.
Sevgili mahalleli! Sevgili mahalleli! Muhterem seçmenler! Aziz vatandaşlarım! Sevgili Sinekli halkı! Ben bu dünyaya bir kere gelmişim arkadaşım. Bana bu muhtarlık seçiminde karşı koyanlara, bu mahallenin arkalarına baka baka göndermezsem, anamdan emdiği helal süt haram olmaz mı?
Haram olmaz mı?
Vallahi felaket var efendim, böyle konuşuyor ki o kadar güzel konuşuyor ki.
Sus lan!
Pardon.
İşte herkeslerin yüzü burada. Benim şahsım hakkında bir itiraz olan varsa buyursun çıksın.
Bak! Benim söyleyecek iki çift lafım var. Bu adam katilin biridir. Benim dayımı vurdu, dayımı. Hepiniz de biliyorsunuz. Kendinize katilden muhtar mı seçeceğiniz?
Sen bana
Yalan mı? Katil değil misin?
gayrı ben de söyleyeyim. Nezaketine diyecektim. Bir hoş geldin demedim, katil deyip çıkıverdim.
Elimle damladı kana. Senin, benim namus iffetim için.
Ben namusumu iffetimi kendim görürüm bizzat evelallah. Sen benim dayımı vurdun. Mevlam da seni yere vursun.
Allah bin türlü belanı versin.
Aa! Ali abi! Elini amma ağırmış. Bir vurdu. Beynimin mıngıldağının yeri değişti.
Oğlum kalk, ne yapıyorsun, kalk!
Sen kalk. Sineklinin namusun 9 yılını feda et. Ya sonra bak ne olacak ya.
Lan aval. Hangi 9 yıl 4 yıl? 5 yıl haftan kaynadı abi.
Oğlum bak sen çok olma başından bak.
Lan oğlum sen nereden çıktın lan? Her şey senin baş altına çıktı zaten lan. Başıma sen dayak yiyeceksin. Ali abi orada, oradaydı, oradaydı. Dayak yedin böyle senin Ali abiden. Oğlum sen var ya, oğlum bittin lan sen. Ödeyeceksin bunun bedelini.
Gel buraya namussuz adam.
Lan gel şöyle.
Kavgalar! Kavga yapmışlar gördün mü? Kavga yapmış gördün mü?
Bırak! Bırak!
Can çek 2 dakika seni tokatlasın sonra gider olur mu?
Nasıl?
Hafize!
Gel gel.